Selam arkadaşlar, ben Creeper. Beni önceki Lego videosundan tanıyanlar vardır. Burada benim sincapım. Bakın yanımda şu anda. Evet. Bugün Lego olacak. Ama Lego'da işte ne olacak söyleyeyim mi? Köylüleri işte kötü golemi. Yani ben size bir özet geçmek istiyorsam ilk önce patlamam lazım. Sincap sen biraz bizi izle. Tamam, o zaman patlayıp anlatıyorum. Heh, tamam. İlk önce köylüler yani bir tane golemleri varmış. Ona çok iyi davranıyorlarmış. Ama golem onları korumaktan sıkılmış. O goleme hasar gelince o, köylüler ona demir verse bile ve onlara saldırmaya başlamış sıkıntıdan. Sonra cadı onları kurtarmış. Sonra golemi mecburen öldürmek zorunda kalmışlar. Hadi abone olun, like atın ve kırk, yüz kırk üçüncü abonemiz kimse ona teşekkür ediyoruz. Abone olun, bildirimleri açın. Tamam, biz ben kaçar. İlk önce karakterler. Ha, hı, hı. İki tane köylü. Bir demir golem. <coughs> Bir tane de cadı. Hemen başlıyoruz. Sincap bak sen de izle. Bak çalıştırdım onu bunu göstermeye. Sen de izle. Tamam. Creeper. Tamam. Ha, ha. Bugün zombi salgını oldu. Değil mi köylü? Ha, ha. Hı, hı. Evet. Ha. Hı, hı. Hı. Bizim golemde işte çok az, gücü azalmıştı. Kırıklar vardı yanlarında. Yani fark etmiştim. Ona birazcık demir veririm de güçlensin yani. Şeyler yok olsun. Heh, tamam. Artık oldu. Golemimiz de iyi durumda. Ama bizim bir durum var. O da golem neden bizi terk etti? Neden bizi artık korumuyor? E, arkamda zombi var gerçekten. Ne? Gerçekten var. Golem yardım et. Yardım etmeyeceğim. Hep sizi koruyorum artık, siz kendinizi koruyun. Ne? Nasıl? Bizi kim koruyacak? Biz onlara saldıramıyoruz ki. Hmm.
Cadı bizi kurtardığın için sen. Ha ha. Ha. Sen siz neden golem sizi korumuyor? Bilmiyorum ki. Onu işte çok zamandır onu işte bize yardım ediyordu. Hatta biz onu güçlendiriyorduk. Biz de ona yardım ediyorduk. O yüzden saldırmadık. Ha, peki ama neden böyle oldu? İşte anlattık ya, artık bizi korumaktan sıkılmış. Artık bunları korumayacağım. Yeter. Şunların yanına gidip biraz da onları öldürsem daha iyi olacak zaten. Zaten ondan başka kimse korumaz benden başka. Köylüler! Öleceksiniz. Ha, cadı korumayacağız. Ha. Siz köylüleri koruyorsan öleceksiniz. Ha. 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 Uh. Ha. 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 Ne? Cadı şapkasını neden kafama koydun? Ben, ben de mi büyü yapacağım? Ha. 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 Cadı, bizi koruduğun için sağ ol. Ha, bir şey değil. Ben de hatta şapkamı takayım. Neredeydi? Heh, tamam. Artık şu golemi hallettik. Hmm. Artık sonunda şu golemin bize yaptığı kötülüklerden kurtulduk. Evet, sonunda kurtulduk. O zaman biz, biz hemen gidiyoruz. Selam. Tekrar bu videoyu izlediğiniz için mutlu musunuz? <laughs> Evet. Sevindiyseniz videoya like atın. Ve sen yapmanız gereken abone olmak. Ne misin yap? Tamam. Sen fındığını yani meşe palamutunu yemeye devam et. Herkese görüşürüz. Herkese iyi patlamalar.